Karanlık gitti, aydınlık geldi.
Yani canavar artık ömrü bitmiş, tükenmiş bir canavar.
Evet.
Ben o manevi, soyut, mücerret anlamı anlamak için soruyorum.
Mısır'dan var, Anadolu'dan var, İran'dan var, Mezopotamya'dan var.
İnanıyorum. Hani senin varlığını da biliyorum ama hani
Aztek, Maya oralardan var. İşte ne yazık ki onların medeniyeti böyle bir medeniyet.
Bak gelip bu doğu ülkelerinin bütün damak zevkini tespit ediyor. Ondan sonra getirip tekrar bizim ürettiğimiz salçayı bize satıyorlar.
Belki bize de bir eleştiri olabilir mi orada? Yani bizim medeniyet dediğimiz şey aslında
Yani
Yok, Zaten hocam şöyle söyleyelim.
nakıs.
Asıl medeniyet ruhta.
Hem Safahat okumaları hem de Osmanlıca eğitim kursuna katıldık. Ceddimizin, aslımızın dili Osmanlıcayı öğrenmek. Bunu da Safahat'ın birebir aynı tıpkı basımıyla Osmanlıca olarak tekrar yeni baştan okumasına katılıyoruz. Gerçekten nezih bir mekan olmuş, mükemmel bir ortam. Katılanların, kursiyerlerin hepsi kaliteli kişiler, kaliteli beyinler. Biz de bu eğitime katılmak istedik.
Buradaki temel amacımız kelimelerin Arapça, Farsça kökenlerine de inmek, anlam dünyasını yakalamaya çalışmak. Çünkü zahir bize sadece gözümüzün gördüğünü, elimizin tuttuğunu, beş duyu organlarımızdan biri ya da birkaçının algılattığını anlatır. Halbuki gönülde olup biter birçok şey. Dolayısıyla mecaz tarafını, soyut tarafını kaçırmamak lazım. Bizim de ekibimizin ya da arkadaşlarımızın bu anlamda iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü katılımcılarımız değişik branşlardan hocalarımız var. Hadis, efendim, edebiyat, tarih, ilahiyat vesaire şeklinde. Hem gençlerimiz var, hem yaşlılarımız var. Bu anlamda da değişik bakış açılarını ortaya koymak, yakalamak açısından ufkumuzun açıldığını düşünüyorum. Her kesimden, her düşünceden insanların katılımıyla, her cinsiyetten katılımıyla devam etmesi lazım ki daha güzel yarınlara, ufuklara yelken açabilelim. Saygılar sunuyorum efendim.
Oturup rahatça konuşabileceğimiz, dinlenebileceğimiz alanlar var. Kitap okumak için kütüphanemiz mevcut.
Çayımız her zaman misafirlerimizin hizmetinde, vaktini güzel, kaliteli bir şekilde değerlendirmek isteyen tüm okurseverleri bekliyoruz.
Edebiyatı çok seviyorum. Hani şiirlerin, şairlerin hayatı beni her zaman etkilemiştir. O yüzden Türkiye Yazarlar Birliği'nde farklı kıymetli hocalarımızla da şu an bir arada olmak beni mutlu ediyor.
Safahat Okumaları programımız cumartesi günleri saat 2'de başlıyor. Kelimelere nüfuz ederek alanında uzman hocalarımızla tartışarak, fikir teatisinde bulunarak sürdürüyoruz.
Yani burada bizim yapmış olduğumuz program öncelikli olarak biz Safahat'ı asıl metninden okuyoruz. Yani Osmanlı döneminde nasıl basıldıysa, nasıl yazıldıysa o şekilde bir okuma yapıyoruz. Okumamızı yaptıktan sonra karşılıklı münazara şeklinde metnin tahlilleri üzerinde herkes kendi fikrini söyleyerek ortaya gerçekten güzel bir netice çıkıyor. Farklı fikirlerin ortaya çıkması burada zaten önemli. Zaten herkes aynı düşünürse tek insan olur. Herkesin farklı bir fikri var. Bu farklı fikirler beraberinde farklı güzellikleri ortaya çıkarıyor. Yaklaşık olarak 15 hafta devam edecek.
İlgi duyan arkadaşlarımızı bu derslere bekliyoruz, katılmaya bekliyoruz. Gerçekten çok faydalı. Türkiye Yazarlar Birliği olarak nezih bir mekanda, güzel bir mekanda toplanarak derslerimizi yapıyoruz. Safahat okumalarına ilgi duyan, merak duyan herkes katılabilir.
Evet, yırtarım dağları enginlere sığmam taşar. Burada yok. Sığ, dar, küçük.
Dar yere sığ anlamında.
<laughs> Duvarın aslı divar. Bizim memleketimizde hala divar diye de kullanılır.
Adres veriyorlardı bize. Divarı Kudey adresi. Kudey'in divarında yani çevresinde bir adres veriyorlardı.
Bunlar da muhtemelen, evet, afak kelimesi,
Ufuklar.
bu da ufuk kelimesinin çoğulu şeklinde.
Aslında imanda emin olmak var, bir de güven. Mesela mümin güven veren kişi demektir.
Bir de sahte güven verenler var değil mi abi yani? Kendisi güvenilir olmadığı halde güven veriyor.
Abi sahte sıfatıdır.
Şey de olur.
Evet.
Emanete riayet mesela,
Güvenilir olmak.
Mümin güvenilir olur ama hocam
emanet.
Evet.
dediği gibi.
Emanet mesela, emanet.